Kutsal Meryem, sen ki merhametin timsalisin. Ölümde ve yaşamda bizi koru. Kutsal Meryem, sen merhametlisin ve Tanrı seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amen. Kutsal Meryem, sen merhametlisin ve Tanrı seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amen. Kutsal Meryem, sen merhametlisin ve Tanrı seninledir.
Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amen. Kutsal Meryem, sen merhametlisin ve Tanrı seninledir. Kadınların en mübareği sensin ve mübarektir senin evladın İsa. Aziz Meryem, Tanrı'nın annesi, biz günahkarlar için şimdi ve ölüm saatimizde dua eyle. Amen. Kutsal Meryem.
Rahibe. Duadan sonra baş rahibeye yardım etmeliyim. Son duada kızların başında durabilir misin?
Bizim için dua eyle. Aziz Meryem,
Tabii rahibe.
Teşekkür ederim.
Biz günahkarlar için dua eyle. Amen.